Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Şöyle de aracımıza bakalım. Audi A üç. Evet dostlar, bugün iki bin altı model Audi A üç Sportback bir altı Attraction'la beraberiz. Aracımızda bir altı atmosferik benzinli dört silindirli bir motor bulunuyor. Bu motor yüz iki beygir güç, yüz kırk sekiz Newton metre bir tork üretebiliyor. Tiptronik olarak geçen altı ileri otomatik bir şanzımanımız bulunuyor arkadaşlar. bin üç yüz kırk beş kilogram civarında bir ağırlığa sahip. Bu motor ağırlık ve şanzıman verisiyle beraber sıfırdan yüze on üç nokta iki saniyede çıkabiliyor. E, son hızımız fabrika verisine göre yüz seksen bir kilometre saat. Bagaj hacmimiz üç yüz yetmiş litre, şehir içerisinde on nokta dokuz, şehir dışında beş nokta altı, ortalamada ise yedi nokta altı litrelik bir, e, fabrika verileri bulunuyor. Depomuz elli beş litre, C segmenti hatchback beş kapı bir araç. E, karoser tiplerine baktığımızda üç kapı hatchback, e, beş kapı hatchback ve kabrio versiyonları da az da olsa vardı. Motora baktığımızda yine bir iki turbo, bir dört turbo, e, yine bir altı atmosferik, bir altı F S I, bir sekiz turbo, bir sekiz F S I, bir iki sıfır, e, pardon, iki sıfır F S I, iki sıfır, e, T F S I ve yine aynı şekilde, e, dizel tarafında bir altı, bir dokuz, iki litrelik dizel ünitelerde bulunuyordu. Şanzıman tarafında beş altı ileri manuel şanzımanlarla, beş veya altı ileri manuel şanzımanlarla, altı ileri tam otomatikle veya, e, altı ve yedi S-Tronic'lerle tercih edebiliyorduk. E, ikinci nesil A üçümüz bu aracımız, ikinci nesli ve iki bin on, şey, iki bin üç ile iki bin on üç yıl arası satılmıştı. Yani on sene boyunca bantta kalmıştı. Gerçekten uzun bir süre. Dostlar, her araçta yaptığım gibi aracın etrafında dolanarak anlatmaya başlayacağım. Neden? Çünkü aracımız aynı zamanda satılık, onu da belirtmiş olalım. Şimdi baktığımızda şu şekilde far grubumuz var. İçerisinde karartmaları güzel görünüyor. Bunlar aynı zamanda xenon adaptif şekilde çalışıyor. Far yıkamalarımız var altında. Yine tamponlarda koruma bantları gövde renginde tasarlanmış. Audi'nin klasiğidir. Şu şekilde halkalarımız ortada kocaman kocaman yerleştirilmiş. Panjurun etrafında böyle alttaki panjurla beraber birleşen kocaman bir ızgara yapısı var burada. Etrafında da krom dönülmüş. Yine köşelerde şöyle görüldüğü üzere arkadaşlar nelerimiz? Sis farlarımız bulunuyor. Ee, kabut kısmında şöyle panjurun yapısıyla beraber bir çıkıntımız var. Sileceklerimiz şu şekilde güzel görünüyor. Fiskeler alta gizlenmiş. Tam yandan görüntümüz ise şöyle de geniş açı alayım sizlere. Bu şekilde. E, baktığımızda farın ucundan başlayan bir girinti şeklinde olan çizgimiz arka, e, çamurluktan devam edip stop lambasıyla kavuşuyor. Yine kapılarda koruma bantlarımız var. Onlar gövde renginde tasarlanmış. Marşpiyerlerimiz de şu şekilde arkadaşlar, tamamen ayrı bağımsız şekilde görünüyor. Güzel duruyor. Sinyallerimiz çamurluk üzerinde. Kapı kolları aynı ve aynalar gövde renginde. Şöyle jantlarımız bulunuyor. Bunların ebatlarını ben size söyleyeyim. Tabi bunlar sonradan takılma ama yine de söyleyeyim sizlere. iki yüz beş elli beş on altı lastiklerle de sarılmış bu güzel jantlar diyelim. Aracın rengiyle de güzel uyum sağlamış.
Yandan dediğim gibi tasarımımız bu şekilde. E, hatchback diyoruz ama şu arkadaki kelebek cam sayesinde biraz daha böyle bagaj uzatılmış. Biraz daha station wagon vari duruyor, öyle söyleyeyim sizlere baktığımızda. Sport wagon zaten. Evet, şöyle baktığımızda arka tarafına geçtiğimizde ise ortada yine Audi'nin halkalarını görüyoruz. Sağ tarafta bir altı yazısı, sol tarafta A üç yazısını görüyoruz. Stop lambalarımız çiftli, yani daha doğrusu çift parçadan oluşuyor. Bir kısmı çamurlu kısmında, bir kısmı ise bagaj kapağının üzerine yerleştirilmiş. Bunlar halojen şeklinde yanıyor. Yine tampon, tamponlarda boydan boya yerleştirilmiş bir koruma bandımız var. O da gövde renginde ve şöyle göstereyim sizlere. Orijinal park sensörü de burada bizim gözümüze gözümüze parlıyor. Şurada bir tane neyimiz var arkadaşlar? Tek çıkışlı bir egzoz ucumuz bulunuyor. Hemen şöyle bakalım. Bagajımızı açalım. Hop. Bagajı açtığımızda tam olarak görüntümüz bu şekilde. Şöyle sağında solunda pistonlu yapıyı görüyoruz. Giriş ağzımız e, şu şekilde stopların çift parça olmasından kaynaklı geniş şekilde açılıyor. Buraya baktığımda dört beş parmak kadar bir yükleme eşiğimiz bulunuyor. Girintisi çıkıntısı sağında solunda var. Sol tarafta pek girinti çıkıntı yok. Düz bir yapıya sahip ama sağ tarafta şöyle e, yangın tüpünü falan koyabileceğiniz bir girintiye yer verilmiş. Burası da güzel bir halı kaplamayla kaplı her yeri. Şurada bir tane aydınlatması bulunuyor. Şurada yine poşet vesaire asabileceğiniz kancalara yer verilmiş. Sağ tarafta da aynısından bulunuyor. Burada aydınlatma yok. Buraya baktığımda yine şu şekilde bir tane panzotumuz var. Bunun yapısı gerçekten güzel. Şunun altında da şöyle bir fileli yapısı var. Buraya da bir şeyler böyle koyup bezi mesela buraya koyabilirsiniz. O da güzel detaylardan bir tanesi olmuş diyelim. Yine aynı şekilde şu panzotta şöyle de bir kancamız var. Buraya da yine poşet vesaire bir şeyler asabilirsiniz diyelim. Şunu kaldırabilirsem tabii gösterebilirim ama bakalım hemen. Şu alt kısımda da görüldüğü üzere bir tane L P G tankımız bulunuyor. Genel olarak yapısı bu şekilde bagaj kapağının şu üst kısımlarda yine bir kaplamayla kaplanmış, güzel görünüyor. Şurada bir yine kaplamamız var. Hem şurada hem de şurada bir girintisi var. Buradan tutup bagajı kapatabiliyorsunuz. Ağır bir bagaj kapağı, onu söyleyebilirim. Geldim kapılara. Kapı hissiyatları gerçekten güzel hissettiriyor. İçerisi bu şekilde. Geldim kapı yüzüne. Evet, burada kullanılan malzeme arkadaşlar şuralarda şöyle yumuşak gibi duran e, sert bir malzeme var ama dokusu falan çok güzel görünüyor. Onu söyleyebilirim. Şuralarda yine kumaş malzememiz var. Bunun altında bir e, süngeri bulunuyor. Yumuşak hissettiriyor. Yine kolumu koyduğum yerde de hafiften yumuşak malzemesi bulunuyor. Kolumuz şu şekilde, herhangi bir gıcırdama bir bir şey yok. E, krom bir iç açma kolumuz. Şurada çok güzel görünen bir maun kaplaması var. Arka tarafta herhangi bir cep bulunmuyor. Şurada bir tane hoparlörümüz var ama onu söyleyeyim. Giriş ağızlarına da şu şekilde plastikleri koymuşlar. Onlar da güzel bir detay olmuş diyelim. Hemen ön tarafa geçtim. Kapı hissiyatları gayet yeterli seviyede, onu söyleyebilirim. Evet, burada kullanılan malzemeleri falan zaten anlatacağım. Buraya geldim. Evet, nelerimiz var?
Yine burada da arkadaşlar hafiften böyle yumuşak gibi göster, yani hissettiren ama yumuşak olmayan bir malzeme var ama bu gerçekten dokulu güzel hissettiriyor. Şöyle dokusunu falan da göstereyim size, damarlı damarlı güzel görünüyor. Burada yine herhangi bir gıcırdama vesaire yok. Kolumu koyduğum yerde yine hafif yumuşak bir malzeme var. Burada yine bir halı malzeme, şey halı diyorum pardon, kumaş malzememiz var. Böyle desenli mesenli, o da güzel görünüyor. Yine çok güzel görünen bir maun kaplama. İç açma kolumuz krom. Şurada merkezi kilit tuşlarımız, dört cam otomatikimiz ve yan aynanın ayarları buradan yapılabiliyor. Ön cebimiz ise bu şekilde, çok fazla büyük değil bu cep, onu söyleyebilirim. İnce bir yapısı var ama ufak tefek şeyler alabilir, onu söyleyebilirim. Şurada da bir hoparlörümüz bulunuyor. Baktığımda giriş ağzını hemen göstereyim size. Koltuğumuzda sol yolcu e, sürücü koltuğunda bir tane yükseklik ayarımız var arkadaşlar koltuğun. Sağ yolcu koltuğunda da yine yükseklik ayarımız bulunuyor. O da güzel detaydan bir tanesi. Hemen şöyle aracın içerisine binelim. Hop. Evet, A üçümüzün içerisine yerleştim. Size anlatmaya başlıyorum. Buradaki yaşam alanında neler var neler yok Audi'mizde görelim bakalım. Evet, şuralarda kullanılan malzemeler hafiften yumuşak güzel malzemeler arkadaşlar, güzel hissettiriyor, onu söyleyebilirim. Şu şekilde yuvarlak, bunlar tabii sonradan bir kırılmış ama bunlar değiştirilebilir parçalar. Bunlar bir elden geçirilebilir parçalar, öyle söyleyeyim. Yuvarlak bir yapısı var. Şöyle tamamen kapatıp açmak için de şu şekilde bir mekanizma yapmışlar. Güzel görünüyor, böyle tırtıklı tırtıklı, mesela bu gri olsa böyle buralar parlar, elmas gibi güzel durabilirmişti. Şurada bir hava menfezi yan camlar için. Şurada bir tane tweeter var. Ee, buralarda yine kumaş malzemeyle kaplı. Direklerde aynı plastik görmüyorsunuz. Bu da hafiften böyle yumuşak güzel malzeme. Aşağı kısma geldiğimde arkadaşlar burada far kumandamız bulunuyor. Otomatik far özelliğimiz var. Görüldüğü üzere ön sis arka sisleri açabileceğimiz. Şuradan işte e, göstergenin şiddet ayarını, D R L'nin şiddet ayarını ayarlayabileceğimiz şeylere yer verilmiş. Şurada yine aynı şekilde bir tane butonumuz bulunuyor. Hız sabitlemenin tuşu, kolu daha doğrusu şuraya alınmış, e, alınmış. Öyle göstermiş olalım. Şöyle aracımıza mesela cam verelim. Direksiyonumuzu bir çevireyim. Şöyle kadranları falan size göstereyim arkadaşlar. Hop. Evet, direksiyonu şöyle çevirdim ve anlatmaya başlıyorum sizlere. Sol tarafta bir devir saati. Sağ tarafta bir hız kadranı. Sağ, e, hız kadranının üst köşesinde bir tane yakıt göstergesi. Devir saatin üst köşesinde ise bir tane hararet göstergesi bulunuyor. Burada şurada bir tane dijital ekran, şurada bir dijital ekran, şurada yine bir dijital ekranımız bulunuyor. Şuradaki verilerde şu saati e, ve tarihi görebiliyoruz. Soldaki dijital ekranda, sağdakinde işte kilometreyi vesaire görebiliyoruz. Ortada da bilgi ekranımız şeklinde çalışıyor. İşte burada en üstte ne koymuşlar? E, dış sıcaklık göstermişler. Burada yakıtı göstermişler. Şurada şanzıman haritasını göstermişler. Bunlar kırmızı kırmızı yanıyor. Güzel görünüyor. E, gerçekten onu söyleyebilirim. Evet, direksiyonumuz şöyle göstereyim size. Dört kollu. Audi'nin o dönem zaten araçlarını gördüğümüz yapısına benzer bir direksiyon var. Özellikle şu tasarım, şuraya baktığımda her zaman diyorum ki ön panjur ya. Burası ön panjurdaki yapısı yani aynen öyle gösteriyor. Böyle kromla dönmüşler falan. Güzel şık duruyor. Deri bir direksiyon, e, dikişleri vesairesi var. Üzerinde herhangi bir kumanda buton bulunmuyor maalesef. E, o dönemde zaten araç baktığımızda iki bin altı model bir araç. O dönemde bunları çok fazla görmüyorduk.
Evet, geldim şöyle orta kısma. Yine burada iki tane hava menfezi var. Bunlar da yine aynı şekilde açılıp kapanmalı, şöyle ayarları vesairesi var. L P G tuşunu çok güzel yedirmişler. Şuraya A S L off tuşumuz var. Şunlar boş arkadaşlar. Şuradan şöyle bir alan çıkıyor. Ufak tefek şeylerinizi koyabileceğiniz çekmecemiz çıkıyor. Şurada bir tane dörtlü flaşör tuşumuz var. Aşağı kısmında şöyle Audi konsept olarak gösterdikleri C D çalarımız bulunuyor. Burada ise çift bölgeli dijital bir klimamız var. Şöyle de açayım mesela sizlere. Kırmızı kırmızı yanıyor böyle tuşları. Gerçekten güzel görünüyor burası da. Arka rezistansları vesaire burada yine aynı şekilde var. Bunu kapatayım ben. Off tuşumu şiddetimi düşüreyim en azından. Evet, şöyle şiddeti düşürdüm. Tamamen kapattım. Eksiği aldığımda ise tamamen kapandı. Şu kısımda şöyle güzel bir alanımız var arkadaşlar. Şöyle köşede mesela şurada belli olur mu bilmiyorum ama şurası biraz e, yüksek tasarlanmış. Şöyle bir tutamak gibi tut kullanabileceğiniz bir girintisi var. Şöyle tutabilirsiniz mesela burayı. O da güzel bir detay diyelim. Şu kısma baktığımda bu orta kısımda da bir maun kaplamamız var dostlar. Bunun içerisinde şöyle bir küllüğe yer verilmiş. Güzel görünüyor. Maun kaplama buraya da devam etmiş. E, vites kolumuz şu şekilde arkadaşlar, mandallı dediğimiz tipten. Burada şanzıman haritamız var. Manuel kullanmaya da izin veriyor. Buraya geldiğimde bir tane yine çakmaklığımız var. O da güzel. El freni benden tarafta. Ee, şöyle gri falan kullanmışlar. Güzel görünüyor. Şurada küçük bir boşluğumuz var. Şurada yine e, kolçağın altında şöyle göstereyim size. Bir tane e, bardaklık kısmı bulunuyor. O da güzel görünüyor. Şöyle bir aparatı var. Normalde bunun şuradan gelir ama bunda kırılmış büyük bir ihtimalle. Araca özel bir şey. Böyle tamamen de üstü kapanabiliyordu normalde. Bunun şu ekmeklik tarzı dediğim cinsten. Burada iki tane dedim, bir küçük bir büyük bardak sığacak şekilde de bir şeye yer verilmiş. Şu kolçağımız şu şekilde arkadaşlar, deri kaplaması var. Bu sonradan takılma kolçağa da benziyor ama öyle söyleyeyim sizlere. Güzel görünüyor ama benim araçtaki gibi küçük bir alanı var. Bunun içerisinde güzel bir kaplaması var. İleri geri bakıyorum. İleri geri ayarı var gibi ama ben yapamıyorum gibi hissediyorum onun da. Sanki. Sanki gidip gelecek gibi görünüyor ama ileri ayarı yok büyük bir ihtimalle. Onu söyleyeyim. Yükseklik ayarına bakıyorum. Yükseklik ayarı da maalesef bulunmuyor. Koltuklarımız kumaş koltuklar arkadaşlar. Güzel görünüyor. Yanal destekleri falan yeterli seviyede göster görülüyor. Volkswagen tarafında kullanılan koltuklara benzetiyorum zaten ben bunları. Şöyle bakalım arkadaşlar. Mesela şöyle bak, bakın şurada bir tane şey boşluk var. Buradan sanki açacakmışsınız gibi şu gri kısım güzel ayarlanmış. Ama şurada mesela şunu tuttuğunuzda bu e, torpido gözünü açabiliyorsunuz. Yavaş yavaş açılan bir torpido yapısı var. Bu çok aşağıya inmiyor. Şu kadar iniyor zaten. Şöyle göstereyim. Amortisöründe problem var galiba. Tam şu kadar iniyor. İçerisinde bir aydınlatması bulunuyor arkadaşlar. İçerisinde çok güzel bir döşemesi var. Güzel bir hissi var. Şurada rafları var iki tane mesela. Onlar da güzel e, hissettiriyor diyebiliriz. E, bakıyorum. Herhangi bir soğutma var mı diye onu göremedim. Şunu kapatalım. Devam edelim.
Telefon molasından sonra devam edelim buraya, kusura bakmayın. Şöyle geldim. Şurada bir tane hem kapağı bulunan hem de aydınlatması bulunan bir güneşliğimiz var. Sol tarafta da aynı şekilde hem kapağı hem aydınlatması bulunan güneşliğimiz var. Böyle şöyle e, kemerler de yapmışlar. Böyle ruhsat musat bir şeyler koyabilirsiniz diyelim. Bu kısma geldim. Bu kısımda şöyle bir tavan lambamız var arkadaşlar. Şurada iki tane ayrı lambası, şurada ise iki tane harita lambası şeklinde tavan lambası düşünmüşler. Güzel de olmuş. Şurada yanlış görmüyorsam sapmayan ışıkları mıdır bunlar? Onları bilemedim. Ee, başka bir ünitemiz yok. Otomatik aran dikiz aynamız da bulunuyor. Far, yağmur sensörümüz de bu aracımızda var dostlarım. Onu da söylemiş olalım. Ön taraftaki alan bu şekildeydi. Hemen şöyle kapatalım. Aracımızı gerek yok çalışmasına, hemen arka tarafa geçelim. Bakalım neler varmış. Hop. Evet, şu anda Audi'nin arka tarafına geçtim. Ee, ben önde bayağı rahat oturuyordum. Ona rağmen burada neredeyse şurada üç parmak bir diz mesafesi var. Özellikle şu sert plastiğin orada kullanılan şu oyuk kısmı e, buradaki diz mesafesini artırmış. Güzel bir iş yapmışlar, onu söyleyebilirim. E, dediğim gibi sert malzeme olması da benim her zaman hoşuma gidiyor buranın temizliği açısından. Şöyle filelerimiz var. Bunlar zamanla kendisini salabiliyor. Şurada da aynı şekilde filelerimiz bulunuyor. Şu orta kısımda bir tane oyuğumuz var arkadaşlar. Oyun içerisinde bir tane kaplaması var. Sanki burada bir kap şey kapak varmış gibi hissettiriyor ama bilemedim şu anda. Hatırlayamadım onu. Ee, bir tane şaft tünelimiz var. Yüksekçe, kalınlığı çok fazla değil ama yüksekçe bir yapısı var. Özellikle şöyle şu kavis e, burayı biraz kalınlaştırmış oluyor diyelim. Başka nelerimiz var? Emniyet kemerlerimiz ayarlı. Şuralarda ceket asabileceğimiz kancalarımız. Toplamda dört adet tutamağımız bulunuyor bunlar. Yeni tip dediğim açılıp kapanan amortisörlü tipte. Dediğim gibi emniyet kemerimiz ayarlı. Base sunlarını da aynı şekilde şöyle güzel yumuşak bir tane kaplamayla kaplamışlar. Güzel görünüyor. Yine tam kafamın üzerinde şurada bir tane tavan lambası var. Tabii bunu açamadım ben şu anda. Ampullerinde de problem olmuş olabilir. Ee, konum olarak bayağı geride. Şu ortada olsa şurada olsa mesela daha güzel olabilirdi ama sunroof versiyonlarımız var tabii. Buraya sunroof çıkıntısı olduğu için bunu buraya düşünmüşlerdir. Büyük bir ihtimalle onu söyleyebilirim. Ee, bakalım. Koltuklarımızda toplamda üç adet başlığımız var. Isofix bağlantılarımız şöyle bakıyorum. Evet, Isofix bağlantılarımız var arkadaşlar. İki koltukta bulunuyor. E, herhangi bir kolçaklı yapı maalesef bulunmuyor. Onu söyleyebilirim. Şuralarda böğür desteği yok arkadaşlar ama e, böyle güzel ayarlamışlar. Şu kısım biraz çıkıntılı. Oraya geldiğinizde büyük bir ihtimalle e, herhangi bir rahatsızlık hissettirmez size diye düşünüyorum. Evet, arka taraftaki yaşam alanı da bu şekildeydi. Bir de baş mesafelere, baş mesafemiz burada dört parmağa yakın, yeterli seviyelerde diyebiliriz segmentine göre. Ne yapıyoruz? Tam gözü size gözümden görüş açımız bu şekilde. Yüksekte oturuyorsunuz. Seyir zevki güzel. Tam şu köşeye bir kamera takıyorum da buraya kamera takıp bu güzel arabayı çekime başlıyoruz.
Evet, selamun aleyküm, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Trafik kurallarını bilmeyen, nasıl hissettim onu? İleri sürücülük tekniklerinde ileri görüşlülük de var ya, bak onu fark ettim. O, o gelen sürücü ablamız buradaki göbek şeyini bilmiyor, ada etrafında dönüş kurallarını bilmiyor. Öylece geliyor, iyi ki durdum. Yoksa kazaya sebebiyet veriyorduk canlı yayında. Evet arkadaşlar, iki bin altı model Audi A üç bir altı Attraction paketini sizler adına inceliyorum arkadaşlar. Arabamız iki yüz altmış bin kilometrede bir otomobildir. Bolu'daki Sarısite'de mi ilanda? Sarısite'deki ilanlar arasında bulunan bir modeldir. Şimdi siz o arabayı gördünüz, beğendiniz efendim. Belki de e, beyefendiyle görüştünüz, konuştunuz, iletişime geçtiniz. Ama Bolu'ya gelip bu arabayı inceleme fırsatınız olmadı ya da inceleyeceğiz neler çıkar diye kafanıza birçok soru işareti oluştu. Biz şimdi o soru işaretlerinin tamamına cevap veriyoruz. Kafalardaki kuşkuları bertaraf ediyoruz. Efendim şu, arabanın içine ilk bindiğiniz anda nefis bir spor otomobilin spor havası inanılmaz derecede her yerine nüfuz etmiş bir otomobilin içerisinde olduğunuz algısı sizin iliklerinize kadar işliyor. Öylesine güzel. Bir tane daha. Ay, bir tane daha. Bugün şey gibi ya, enteresan ha. Süper ha. Efendim bu arabada arkadaşlar oturur oturmaz bu e, spor zevkin, efendim bu anlayışın önemli temsilcilerinden bir tanesinin sürücü koltuğunun acayip derecede yanal destekler tarafında, hatta aşağıdan baldır desteği tarafı hem uzun hem ön tarafta uzunluk hem de yanda bir destek unsurlarıyla beraber acayip spor bir koltuğa oturduğunuz anlaşılıyor. Bu çok güzel bir his. Efendim yine arabanın kokpiti ne erişim, kokpitin yüksekliği, buradaki derinlik algısı, ön camın açısı, koltuğun yükseklik ayarlı olduğu pozisyon, kaputu görmemeniz, efendim çok şık, çok net, büyüklüğü itibariyle de acayip zevkli, lezzetli bir kapı aynası, efendim tavanla aranızdaki güzel, önemli bir boşluk, konfora yönelik efendim oluşturulan bütün bu atmosfer inanılmaz lezzetli, güzeldir diye söyledim. Tabii bu parlak, benim en çok sevdiğim parlak deriyle bezenmiş e, ve etli ve kalın etli dört kollu nefis bir direksiyon. Tabii ki yine göstergelerimiz arkadaşlar inanılmaz böyle büyük büyük puntolarla seçilmiş. Çok şık efendim gösterge ekranı ve bu direksiyon burayı perdelemiyor. Orada da süper bir iş, iş çıkartılmış tasarım. Yine buradaki otomatik karan dikiz aynasının büyüklüğü, arka tarafı göstermek konusundaki mahareti, becerisi de fevkalade diye söyledim. Buradaki malzemeler çok güzel. Tavan yumuşacık. Audi tabi. O ben markayı çok şey olarak <laughs> sevmem ama Audi tabi içine bindiğiniz anda E, size çok e, böyle konforlu, hem e, daha böyle sportif kullanımlara da efendim uygunlukla alakalı ortaya koyması gereken ne kadar bir şey varsa A'dan Z'ye bunları kesinlikle vücuda getiren harika otomobillerden bir tanesidir. Malzeme kalitesini zaten anlatmaya çok gereklilik yoktur ama anlatılır, yumuşacıktır. Acayip sürücüye dönük bir hal var. Buradaki kumandalara erişim inanılmaz kolaydır. Burada problem yok. Arabada bir de attraction olmasından kaynaklı birçok modelinde yoktur ama kapılarda maun kaplamalarımız, ön göğüste vitesin arkasında maun kaplamalarımız var. Vitesimizin arkadaşlar seçicisi çok güzel bir tasarım var. Spor modda da kullanılabiliyor. Yine çok yakın size böyle hemen elinizin altında sürücüye yakın bir el freni unsuru var. Bu da çok güzel. Efendim bu kolçak hareket ediyor muydu Onur? Ettiremedik. E, etmese bile şöyle bulunduğu konum itibariyle çok geride durmuyor. Hatta ben arabada hani boyumun e, biraz kısa olmasından kaynaklı e, öne de yakın olsam çok da geride kalmıyor. Ama der misiniz bir hareket etsin biraz daha öne doğru gelseydi tabii ki isterdiniz ama şu o yok ama yine de çok kötü değil. Yine burada görüşle alakalı efendim astunlarımız çok kalın değil. Kapı aynalarımızla astun arasında kör noktaların minimize edilmesi açısından küçük bir tasarım var. Orası da bu işlevi son derece layıkı ve çile yerine getiriyor. O güzel. Efendim içeride çok dar bir alan hissiyatı kesinlikle yok. Acayip optimum bir e, e, alan var burada. Ne çok geniş ne çok dar. Tam böyle spor araba kimliğini ciddi anlamda size yaşatır bir nitelik kesinlikle arz ediyor bu otomobil. Böyle bir hali var. Yakıt e, e, tarafı nerede görüyordum? Yakıtı gördüğüm yeri biliyor musunuz Sayın Hocam?
Şurada yakıt.
Bunlara mı dokunuyorum?
Yakıt şurası.
Yok, şeye bakacağım.
Anlık tüketimi.
E, onu, evet ona bakmak istiyorum.
Anlık tüketimi göremiyorum.
Yakıt şeyi yok mu? Şu kadar yakıyor.
Yok.
He. O, şimdi sıfır yüz yapalım arkadaşlar. O yokmuş. Evet, altı bin devirde vites değiştiriyor. Hatta ben spor moda aldım. Arkadaşlar yüz, yüz yaptık. Şimdi şöyle efendim yüz kilometre sabit hızla giderken efendim şişmiş bir balonu ezermiş gibi gaz pedalına dokunduğunuz zaman bu otomobil arkadaşlar üç bin devirler civarında e, kesinlikle hareket ediyor. Yakıt verimliliğiyle alakalı buradan çıkarmanız gereken sonucu kendiniz çıkartın diye söyledim. Frenlerimize geldik. Frene bastım. Yumuşacık başlıyor. Yumuşacık devam ediyor arkadaşlar ve sizi güvenli duruş mesafesini durdurmakla ilgili zihinlerinize kesinlikle çok lezzetli bir takım fikirler, bilgiler veriyor ve araba duruyor. Öne yığılma yok, tedirginlik yok. Güvenli sürüşü efendim ona halal getirecek herhangi bir şey yok. Araba, bu otomobiller tabi Alman mühendisliğinin, golfler de böyle, ben golfe girmeyeyim de. Şimdi Alman mühendisliği biraz böyle arabaları böyle diyoruz, o perspektifi görüyorsun. Daralan yol içine giriyorsun, genişliyor. Her şey o kadar olması gerektiği gibi ki o kadar güven verir. O kadar yolda sizi E, çok şahane yapışarak efendim kesinlikle sürücü odaklı da bir de böyle bazı şeyleri kendiniz kontrol etmeniz, e, sürücülüğünüzün biraz da efendim kalitesine bağlı şekliyle kullanmanıza da efendim olanaklar tanıy- tanıyacak şekliyle e, yol alıyor ki çok güzel. Gaz pedalına oturduğunuz zaman bu motor bağırmaya başlıyor ve sonsuz hızlanacakmış haliyle gazlamaya arkadaşlar devam ediyor. İçeri arkadaşlar yüzle beraber rüzgar sesimiz geliyor. Lastik sesimizi çok kötü yol satıkları olmadığı zaman duymuyoruz. Ama tabi performanslı kullanımda çok güzel tınıları olan motor sesi içeriye geliyor. Bunları söylüyoruz. Tekrar ediyoruz, arabamız Sarısite'de Bolu'daki Audi A üçlerin arasında olan bir model. Rengi nefis. Rengiyle uyumlu jantları var. Arabamız daha yeni bakımdan çıktı. Ağır bakıma girdi. Aküsüne kadar her şeyi değiştirildi. Arabamızı alacaksın. İçerisi çok temiz. Birçok yerde neredeyse bütün e, işlevsel parçalar küçükten büyüğe hepsi neredeyse ilk günkü gibi duruyor. Çok güzel bir otomobilin incelemesinden sizleri Rabbime emanet ederken arkadaşlar sizleri çok daha güzel, zengin, efendim bol, efendim bilgilendirici içeriklerle bir araya getirmek konusundaki kararlılığımızın bir göstergesi olarak hemen her gün otomobil incelemesi yapıyoruz arkadaşlar. Sizler de bizlerin kanalına abone olarak, videolarımızı beğenerek, paylaşarak destek verirseniz arkadaşlar ilerleyen günlerde çok daha güzel, çok daha nefis, lezzetli videolarla bir arada olacağımızın sözünü veriyoruz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla. Güzel günlerde olun. Efendim e, sağlıkla olun. Efendim sağlıkla kalın ama en ötesinde Otokaşif'le kalın. Görüşmek üzere.